Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan Minecraft oynayacağız. Bugün sizlerle beraber dediğim gibi Minecraft oynayacağız. Haftanın tekrar bugün Minecraft oynayacağız. Ve bu bölüm bizim için bıyaklama dönemi olacak. Bıyaklayacağız. Bak, büyük türlü fırtınalarla oynuyoruz şimdi. Ya biz şu an ne yaşıyoruz? Ve ses yok lan oyunun. Çok azıcık geliyor. Bana çok azıcık geliyor da belki size çok geliyor. Bir yandan pek açmıyorum. Gelip keselim. Ha, bu videoda ne yapacağız? Gezineceğiz. Dümdüz şuraya doğru gideceğim. Ve olabildiğince yeni yerler araştıracağız. Yeni yerler araştırıp çünkü Minecraft önemli. Batık gemi buluyoruz. Batık bulursak şunu bedava yine kim oynuyor? Çık abi, çık abi. Tamamdır. Ülkeye geçtik lan. Unutmayın nereden geldiğimizi, ondan sonra kaybolmuyor. Tamam, buraya da çok büyük bir orman var. Eğer çok fazla odun lazım olursa geleceğim buraya uçacağım. Tamam, dümdüz iniyoruz. Lan! Ya düştüm valla, 10.000 blok düşeceğim sandım. Evet, dışarıdan sesler geliyor ve ezan okunuyor. Bu adetimiz gitmemiş. Güzel. <laughs> Ben her videomda şey ya diye <laughs> işte ne yağması ezan okunuyor diye oğlum ezan okunuyor. Hadi gel. Gel aslan parçası gel ben 25 yıl Minecraft oynuyorum ya. Hop oy. Ah. Kuşlar. Evet, sen çıkıyoruz. Ve arkadaşlar, bana ne tür oyunlar istediğinizi yazabilirsiniz. Çünkü ne tür oyunlar istediğinizi bilmediğimden dolayı bu konuda sizin önerilerinizi bekliyorum. Ya videolarda sesim kıl gibi çıkıyor. Bu kötü bir video. Anneciğim. Anneciğim. <laughs> O nasıl bir bakış ya?
Bu şu an bayağı uzaklaştık. Ya bu yol da güzel ya, öyle güzel de. Lan oğlum ne güzel yer var lan. Tam buradan çıkılmaz ki. Yani çıkılmaz valla. Ölüm çukuru gibi. Bu ne? Ya iz bırakayım ya. Ne hiç iz bırakılacak bir şey yok. Ya fidan ekerdik. Mantıklı olur yani. Koşalım abi. Ha bayağı da acıkmışız. Yemek yeme molası. Bir ay bir ay dinlenmiyor. Koyun eti daha ileride biter. Bakalım o koyun eti olana kadar koşak diyeceğim de oğlum o zaman çok uzun sürer. Şu an hızlı koyun eti gitsin diye yapmıyorum. Hızlı yol almak için yapıyorum. Şu yaşlıydı. Yani denizin altına ineceğim ama bak. Öyle bir şey düşünüyorum şu an. Ve düşününce aklımdan yani şu an olmadı. Burası çok araziler mi? Öyleyse belki büyücüyüzdür. Ama çok geldi yani. Yani arkadaşlar evi bulamazsak ben Creative'e geçeceğim, bulacağım. Bak nasıl fikir? O siyah evi bulamıyorum ben. Ya 12 olanı da boşaşıyor. Ya bir tane daha koyun eti yedikten sonra gideriz. Ya ne uzun sürdü arkadaş. Çık çık bitmedi ya. Aman. Duydun, hayatımı riske attım. Şaka yapıyorum. Şaka. Ben iki açlık bayağı gitmiş böyle. Hatta bayağı bir gidene kadar koşacağım. Bu da unutmayak ve bir sürü yeni küçük çiçekler var. Bunu da unutmayacağım. İkisi de 13 arada uçacak. İlk önce koyun etini yiyeceğim. Tamam daha sonra. Kalkanla koyundum mu lan? Blink tamam. Aa fullemedi tamam. İstediğim de oydu. Tamam, bütün hızımla koşayım da bence biz yavaştan eve doğru dönelim. Neden olduğunu söyleyeyim mi? Birazdan hava kararacak, bizim de yanımızda yatağımız yok. Aa, dur bir dakika. Yanında yün de yok. Koyun çıkarmayayım dedim ve anında koyun çıktı. Bakayım. Tam 3 tane olmuş. Yine şu ağacı bir tamamen kıyacağım ben. Çünkü odun da lazım.
Aslında oynayalım. Güzel, şu an zombi saldırısını oynuyoruz. Çok korkunç oluyor. Ama güzel de oluyor yani. Bir korkmam değil. Hemen bir yatak yapacağız. Koyacağız, uyuyacağız. Ay, yoksa gece gece yürünmez ki. Sen kafamın üstünden bir şey geçti lan benim. Ben öyle hissettim. Tabii çarpma masasıyla yatağı değil. O yani kaslı zombi. Ben ona kafa tutayım. Ne? Lan sırtında da şey var. Yavrusu var. Lan siz nasıl? Lan? İçinden yavrusu iniyor. Bu ne? Lan bir. Bak şu. Velet. Baksana çok hızlı. Lan kalkan tutmadığımda sallıyor. Kalkan tuttuğumda saldırmıyor. Kalkan tutmadığımda sallıyor. Böyle ama ya az önce yanlış bir şey mi dedim? Bak şöyle oluyor. Kalkan tutuyor. Saldırmıyor. Kalkan tutmuyor. Saldırıyor. Bu ne? Neyse, bu video bıraklama dönemi demiştim size. Aa, kömür oldu. Ya ayrıca demir. Lan ben mağaraya girmiyorum. Oyun beni mağaraya getiriyor. Ama az kıyıyor. Kaç tane çıkarsa? Kaç tane çıkar dedim mi? 10 tane çıkar diyecektim. Bir tane çıktı. 3 tane. Büyüsene be şuradan aşağı. Şimdi öleyim mi? Uzaya koşa koşa gidelim. Aa, çiçek ya. Buraya birkaç tane çiçek toplayacağım ya. O dur. Birkaç tane çiçek. Tamam, güzel. Bakayım. Tamam, yok. Çıkalım. Çıkmak bizim işimiz. Yapan nerede? Tamamdır, çıkabiliriz. Gerçekten.
Evet, böyle hızlı tuğla koydum. Umarım gideriz diyeceğim ya. Sanki bizim evde kuş var ya, bizim eve kedi girer diye korktum şu an. Evde de tekim. Yalnız başımayım. Odaya baskın atar. Şu an odada da değilim. Oturma odasında oturuyorum. Tövbe bismillah. Et yasak kaplarını, ışığı da açmadım. Televizyon da kapalı. Tabi televizyon açık olsa yandan ses çıkar. Olmaz ondan. 7 tane daşım kalmış. Daşım, daşım. Daş. Daş, daş, daş. Açmış bana ya. <laughs> Baksana hile gibi adam. <laughs> Aha, maden gördüm ha. Bir tane küçücük gördüm. Nerede oğlum? Madenler nerede ayarmış? Bunu bilmedim ben. Kaç yıldır Minecraft oynamadım ben. Sanki 20 yıllık Minecraft oyuncusuyum da kaç yıldır Minecraft oynamadım ben yani. Ben Minecraft oynamıyorum arkadaşlar. Video fikri olması için oynuyorum. Yoksa sevdiğim falan yok kendisini diyeceğim de eğlenceli oyun. Laf edemem. Ben bir oyunu oynarım ama o oyunu sonsuza kadar devam ederim gibi bir şey. Çok oynuyorum. Aa, bal kabakları hatırlıyorum lan sizi. Hatırladım bak, buradan dümdüz gitmiştik. Tabii çok daha yanından gidiyorduk da. Düt düt düt. Bak da şuradan geçesim geldi. Ama oğlum karanlığa gidiyor. Baksana oğlum bak. Şuraya bir tane ev yapacaksın işte. Aylık 30 bin lira kılçıksız para ya. <laughs> Siz kim bilir ne düşündünüz, ben ne dedim. Çok akıllıyım. Ama oğlum aylık şuraya bir tane ev yapacağım. 30 bin lira mis gibi kılçıksız para ya. Şaka yapıyorum. Gerçek hayatta böyle bir ev bulamazsın diye ev yaptığıyla kiraya koymuşlar. En fazla denizin kenarına falan koymuşsunuz da kiralık. Ulan şu an ev olmayan insan ne zorluklar çekiyorlar. Lan niye kim? Hadi sanayide çalışıyor desek, okumamış desek. Nane yer ki?
30 bin liraya maaş alıyor desin. Hadi bilelim 50 bin. Lan 50 bin en fazla o da. 50 bin maaş alıyor desin. 30 bin 2 yana gidiyor. 5 bin Fatiha'ya gidiyor. 5 Ya dayı ben şu an ne konuşuyorum? Valla kafayı bulmuş gibi hissediyorum şu an. Ne konuşuyorsun sen ya? Diyenler vardı. Aa ben de şu an onunla yaklaydım. Bir saattir konuşuyorum cıy cıy cıy. Ya dayı daha eve gelmedik mi ya? Delireceğim basa. 10 dakikada ki. Aa gördüm. Bak gördün. Ağaçtan tanıyım oğlum seni. <laughs> O ağaçtan tanıyım. Evin tam köşesine yaptığım o ağaçtan. Keşke yapmasaydım sen. Ben buraya da fidan ekmişiz. Camın içinden geçecektim. Neyse o zaman bugün ne yapalım? Maden yaplayalım. İşte meşale yaplayalım. Ne alaka maden? Ve kırmızı boya yapacağım. Ondan sonra geleceğim mavi boya yapacağım. Ondan sonra geleceğim mor boya yapacağım. Kırmızıyla mavi diyor. Bu ne? Bu saçma sapan bir şey. Bu kemik oluyor. Bu ne? Ham bu böyle çiçek mi var onda? Fena çiçeği ne? Bir bakın. Ben bu ateşi ta ilk bölümde veya ikinci bölümde yaktım. Hala yani. Seni kutsallaştıracağım oğlum. Sen kendi eşya veriyorum. Buraya tapınak koyalım. Tapınak. Bu tapınağı ileride geliştireceğiz bu tapınağı. Tapınak. Nerede yat? Bloklarla atlayacağım ya. Nerede yat? Nerede yat? Ve şöyle yanlarına yapalım mı? Bu bir Minecraft efsanesi olacak. Ve demişler ki hala bu ateş belki de bir yerlerde yanıyor gerekir. Ondan sonra herkes öldü. <laughs> Bu başka videonun Evet saçma sapan konuşmayı unuttuğumdan dolayı ben. Bir tane bayan. Bir tane bayan şimdi. Bıcık bıcık. He mükemmel, artık sen bizim tapınağımızsın. Ben hiç elimi oraya sürmek bile istemiyorum. Ben burada insan kurbanı edeceğim lan bu. Aklıma geldi. Ah! Ateş benim. İnsan yakmayacağız, tamam tamam. İnsan yakmayacağız, tamam tamam. Ama olsun, ben şöyle bir tane anıt yapacağım. Heykel.
7 toprağa geleceğim. 4 blok yukarı çıkacağım. Ondan sonra geleceğim. Şöyle onu asacağım boynuna. Bak <laughs> lavabo musluğuna benziyor. <laughs> Tamam kardeşim, bu yaz artık lavabo musluğusun sen. <laughs> Lavabo musluğuna benziyor. Nasıl oldu? Hadi toprak abi. Hadi başaracağız. Artık sen bir lavabo musluğusun. Biz hani buraya takıp çevirme yapacağız. <laughs> Geçen hayallere bak. Artık sen kiralık bir yerin musluğusun. <laughs> Musluk. Neyse çok güldük. Bakayım mı? Zombi. Sen yayım lan. Seni yayım lan. <laughs> Mal. Böyle bir şey daha. Bu aslan parçası. Ama değil nasıl çıktı? Bir dakika. Ya ya. Pis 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 pis. Mor yatak ve kırmızı yatak yapabiliyoruz. Ne ya? Ben mor yatak yapacağım. Lan mor yatak. Bir mor boya da var da ziyan etmek istemem. Oo, bir de mor yün yapayım. Hadi bakayım, adam olacaksın. Adam olduk. Adam oluyorsun papa. <laughs> Ve basa anılarımızla dolacak bu yün. Belki bu bir sunucu olacak. Oraya bir adet ateş yakmış diyecekler. Ufuk. O ateş şu an bile yanıyor diyecekler. Çünkü o bizim umutlarımızdı diyecekler. Şaka yapıyorum tabii ki. Lan oğlum sandığın altına kaçtı. Ya şu obsidyenle yakayabilsek de portalı da etsek. Dur bir dakika lan. Aa, bineceğim sana. Yeter lan. 20 bölümde bir tane ata binmeye istiyorum. Çok mu bir şey istedik abi? Ya dayı bak vurduk ya. Şu an ya bak. Senin öldürmek istemiyorum. Can çok mu lan senin? Ya çok olan sen. Canını az olan atlardanmış.
Şu an seni oyundan atar. Bir tane eğer git. Ölmeyeceğim dedi. Sen artık bizim ölümsüz atımızsın. Ne ettin? Lan aşağı kaçmış manyak. Bir de çalınmış. Bileceğim ben sana. Bak dayı senin kafana bir tane çakayım adam ol. Sen keseyim bak. At eti yediğim. Herkese. Ama seni keseyim anladın mı? Kurban manyağında. Yemek niyetine keseyim. Sen benim olacaksın oğlum. Ya benimsin ya gaya top ya. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Hepinize iyi günler dileyim. Ve size bir şey daha söylüyorum. Lütfen videonun başında dediğim şey ciddiye alın. Oyun önerisi yazınız. Oyun önerisi ayanıyordu. Bınktan. Şimdi bir gel. Bunun kafalık kıyılmak üzere. Ondan sonra ne yapacağız? Size göstereyim mi bak. Kafalığı çıkaracağız. Alacağız bunun yerine, dur. Şunun yerine alacağız. Ondan sonra yerine şu iki kaskı birleştirip daha güçlü kask yapacağız. Ve iyileşmiş olacak. Mükemmel bir performans. D şapkayı bunun için kullandım, evet. Ya başka amacı yoktu onun. Ama şurada bir tane bırakmak istedim ya şu an. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Hepinize iyi günler dileyim. Hoşçakalın.